Arkadaşlar bugün e, FIFA oynuyoruz. Şöyle kadromda video dışında Dembele çıkarttım. yüz beşlik. Icardi'm ne var? Hemen şöyle hesaplamaya başlayalım. Neye girsem? Şampiyonlar Ligi. İşte ligine. Tamam. Bastık. De bu ne? Takım aramaz. Ne? Lan. Ne? Anlamadım arkadaşlar. Hemen kadromuza koyalım. Yedekler. Demirbay'a koyayım şunu. Raul. Ne koyayım ki? Icardi'ye koyayım. Uf, kadrom, kadrom çok güzel oldu arkadaşlar. Muslera kalsın. O iyi kaleci. Şöyle birilerini hesaplayalım. Oyna diyelim. Şunu seçelim. Bu arada arkadaşlar on dört abone olmuşum. Hazır diyelim. Bunda ya Haaland varsa sıkıntı kardeşim. Girdik maçımıza. Dünya yıldızları var. Bunda da dünya yıldızları varmış. Dembele. Aldım. Livakovic. Kaptırdım topu. Raul. Mertens. Bellingham. Raul'le gol atmak istiyorum.
Çünkü abimin pet hesabında Raul var. Oo, şu çok güzelmiş. Gördüm. Şu bayağı sert. Donu bile açık oynuyor. Dayı, mal mısın sen? Mal. Arkadaşlar bu mal. <sighs> Tam küfür edecek. Benim acilen yüz yedi olmam lazım. Olursam çok abone gelecek değil mi? Değil mi? Değil mi? Gelir ha bak. Gelir bak. Allah'ım yarabbim tam öldü. Sikeceğim ben böyle iş. Tuttum Muslera. Dembele. Livakovic. Oy. Pirlo. Eski dünya yıldızı. Bakalım golüne. Bu arada da güncelleme gelmiş. Livakovic atacaktı. Gitti şöyle attı. Kalecinin tam da kafasının dibinden geçirdi. Bir de çok sert attı. Kalecinin kafasına yani gelebilirdi. Dayı baga giriyor. Şaka şaka baga girmiyor. Kayma bak. Dembele. Bellingham'a ben... Lan. Bellingham ne yaptı az önce? Kaleci. Ayağını eline bastı. Nah kaleden kaleye atarsın. Nah. Oğlum, o dünya yıldızlarını çıkarttığım çok iyi oldu. İnşallah paralı değildir. Annem beni pataklar. Koydum koydum. Koydum. Gol yiyeceğim, gol yiyeceğim, gol yiyeceğim. Nesta. Adamsın. Livakovic öyle bir zıpladı ki. Amanı. Amanı sikeyim. Amına koyayım ya. Niye? Offside web.
Tam top Raul'le hep böyle şey oluyor. Offside oluyor. Dışarı çıktı. Dışarıya çıktı. Allah'ım kaleci amına koyarım. Uzağa atacağım bak. Yakın atacağım. Donuyor oyun. Birazcık kötü oynuyorum ondan. Donuyor oyun birazcık. Dayı her oyuncum kayamadı şu piç. Piçe. Raul. Koşacağım Raul'e. Çok hızlı koşuyor. Senin götlerine. Dayı ayağını sıçayım. Şöyle bir koydu. Suriye sapın gibi oldu. Antepli sinek gibi oldu. Gol oluyordu arkadaşlar. Çok güzel gibi. Çok güzel işte. Çok güzel oluyordu. Ayhan kayamıyor. Ayhan götlerine sağlık Ayhan. Bitti maç sonu. bir sıfır. Onunla Raul attı. Bakalım ödül ne verecek. Ödül ne verecek? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan arkadaşlar? Ne oluyor bugün? Ne oluyor bana? Oğlum hep güzel oyuncu çıkıyor. doksan gen şeyim. Eski hesabımdan güzel lan. Bu da Değil ne var ki? Stoper. Gözükmüyor. G L. Dur, okuyorum arkadaşlar. Ama bak bunu koymam lazım. Buraya koysam olur mu acaba? Yok, burada oynamaz. Burada oynamıyor. Bu moda da oynuyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu burada oynamıyor ama. Arkadaşlar ben hemen düzeltip geliyorum. Arkadaşlar değiştirdim. Kadroyu böyle yaptım. Onu koyamadığım için. Şu an bir yine maç atalım. Ben kulübe girdim yanlışlıkla. Oyna diyelim. Tamam, bunu bitirdim. Bunu da bitirdim. Eski sezon. Da, da, ödül mü? Ödül verecekmiş. Oynayalım mı? Belki yüz beşlik veya yüz on üçlük bir oyuncu çıkar. Hadi be. Hadi be. Bunu bekleyeceğiz ya. Bunu bekleyeceğiz. Bok gibi kadrosu. Haaland var. Ona dikkatli olmalıyız. Aha benim adım. Can. Can yazıyordu. Benim adım. Bana çıkarsa kadroya koyacağım. Can Uzi'yi.
Tamam. Ay gol oluyordu arkadaşlar. Gol oluyordu. Dembele çok iyi kayıyor bu arada. Raul nasıl şutlar çekiyor. Raul şaşırttı beni. Şuraya atayım bak, yakın at. Tamam. Kötü bu. Kötü futbolcu değil de neyse. Dayı ben Haaland'a dikkatli olmam lazım. Yavaş attığım için böyle atıyormuşum arkadaşlar. Yoksa yani hızlı atamıyorum. Pirlo mu? Nasıl isim o? Maalesef o yüz altılık oyuncuyu arkadaşlar yedeklerle koydum. Yedeklerde oynayacak o. Durun arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Pirlo. Mertens. Gol gol. Dur nasıl attı acaba? Onu merak ettim. Nasıl atmış? Raul buradaydı pas. İşte Raul'e pas verdiler. Uf, çok güzel çalım atmış ve kalecinin eline değip gol girmiş. Güzel. Şaşırtıyor beni. Devre arası. Geç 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 geç. Vallahi ben Haaland'a dikkatli olmam lazım. Yakından şöyle uçarak koysa rezil olurum. Video çekiyorum şurada video. Yani çok rezil olurum. Bota karşı oynuyorum. Dembele. Zenci. iki sıfır. Biz bunu bir altı. Aynen. Dayı. Foden. P E S hesabımda var. Bu başka oyun. Bu FIFA. O P E S. Ha Can. İsmim.
Bak arkadaşlar, okuldayken ne oldu biliyor musun? Biliyor musun? Ben suyumu içiyordum. Suyu bir kokladım. Kum kokuyor. İçtiğim birisi içine kum atmış. Güzel attı. Güzel attı Icardi. Güzel. Güzel güzel. Raul. Raul. Bir, iki tane Raul. Bir tane Dembele. Bitti. on altı dakikadır video çekiyorum. Bence yeter, videoyu bitireyim. Şaka şaka. Arkadaşlar doksan tam da köşesine gidiyordu. Nasıl kaçırdım ben o golü ya? Raul ayağını se seveyim. Küfür etmeyeceğim. Şu videoda, animasyon videosunda telif yemişim. Küfür etmeyeceğim. Küfür yasak. Ben büyüğüm diye diyorum. Yasak küfür. Aslında büyük, aslında büyük değilim ben, yedi yaşındayım. Susun, çaktırmayın. Tamam mı? Çaktırmayın. Bu nasıl ödül ya? Oyuncu istiyorum ben, oyuncu ya. Oyuncu istiyorum. Arkadaşlar o zaman videomuz bitsin. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.